Merhabalar. Bugünkü videomu okul çağında çocuğu olan ebeveynler için çekiyorum. Özellikle de okula gitmek istemeyen çocuklar veya ergenlerin velileri için. Çünkü bu konuda son zamanlarda çok fazla soru gelmeye başladı bana ve danışanlarımdan gelen bildirimler, geri dönüşlere de baktığımızda şu anda özellikle bir çocuklarda, ergenlerde, özellikle ergenlik çağında okula gitmeye karşı bir ön yargı, isteksizlik gibi durumlar var ve bu durum biraz daha sanal bağımlılıkları da tetiklemeye başlıyor ne yazık ki. O yüzden bu konuda neler yapılabileceğine dair böyle bilgi amaçlı bir kısa paylaşım yapmak istedim. Öncelikle çocuğunuzla bu dönemde biraz daha sık ve güzel bir iletişim kurmanız gerekiyor. Açık iletişim her şeyi aslında çözmeye yardımcı olabilir. Ama bu süreçte açık iletişim kurarken de sorgu komiseri gibi değil, gayet sakin, dikkatli bir dedektif gibi iletişim kurmanız, o şekilde hareket etmeniz daha fayda sağlayabilir. Neden dedektif gibi diyorum? Çünkü bazen bazı davranışları size bazı işaretler, sinyaller gönderebilir ama bazı şeyler biraz daha kapalı kapılar arkasında yaşandığı için çok da fazla aksettirilmeyebilir. O yüzden bu sürecin gerçekten de bir sıkı takipçisi olmanız gerekiyor. Birdenbire oluşan bir durum ise çocuğunuzda başka ne gibi değişiklikler olduğunu mutlaka incelemeniz gerekiyor. Hani okulda herhangi bir fiziksel şiddet, duygusal istismar veya herhangi bir olumsuz durum olup olmadığına dair bilgi toplamanız gerekiyor. Ama genel olarak baktığımızda bu gibi durumların olmadığı süreçlerde daha fazla duygusal sorunlar yaşayan çocuklarla karşılaşıyoruz. Hani bu durumların da nelerin onun canını sıktığını, nelerin onu kötü hissettirdiğini can kulağıyla onu dinleyerek öğrenebilirsiniz. Tabii ki anlattığı kadarıyla. Hani o yüzden bu gibi durumlara az çok nelerin sebebiyet verebildiğiyle ilgili kısa kısa maddeler halinde gidelim. Öğretmenle yaşanan kişiselleştirilmiş haklılık veya güç mücadelesi buna sebebiyet verebilir. Fiziksel görünümünden duyduğu kendi rahatsızlığı, kaygıları, mutsuzluğu gitmesini engelleyebilir. Çünkü özellikle belli yaştaki çocuklar birbirleriyle çok fazla alay edebiliyorlar. Bunu yanlış yorumlayabiliyorlar, farklı yönlere çekebiliyorlar. Bir nevi akran zorbalığı yaşanabiliyor. O yüzden dış görünüşünden duyduğu bir rahatsızlık varsa bununla ilgili olarak neler yapılabileceğine dair kendisiyle konuşmak en faydalısı olacaktır. Diğer konular arasında okul ve sınıf arkadaşları ile ilgili yaşanan diğer sorunlar olabilir. Suçlamalar olabilir, yanlış anlaşılmalardan duyulan olumsuz durumlar olabilir. Akla gelen gelmeyen birçok sebep sayılabilir bunların arasında ama en iyisi çocuğunuza sorup onu can kulağıyla dinleyerek öğrenilebilecektir.
Diğer yandan gönül ilişkilerinde kendisini yetersiz hissetmesi, pişmanlık duyması ve bunun benzeri olumsuz duygular da bu durumu tetikleyebiliyor. Bir de hep okul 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 dedik ama okul temposundan kendisine zamanı kalmayan bir çocuk varsa eğer elimizde, o da onun okula karşı isteksizlik sebeplerinden birisi olabilir. Bunların hepsi aslında baktığımızda aile içi olmayan sebeplerdi. Peki aile içinde her şey yolunda mı? Yani önce bu sebepleri saydım çünkü en derinde olan şeyler veya en fazla sorun yaşanabilen noktalardan birisi de aile içindeki huzursuzluk, düzen bozuklukları gibi konular oluyor. Ona çok daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor bu süreçte. O yüzden aile içi sorunlar olabilir, birikmiş öfke olabilir, çözülmemiş çatışmalar olabilir veya ebeveyn tutumlarının olumsuz etkileri olabilir. Hani buradaki kendi tutumlarınızı da gözlemlemeniz gerekiyor. Kendinizin, çocuğun babasının, ayrıca hani çocuğun kardeşleri varsa kardeşleriyle arasındaki ilişkisi veya evde yaşayan aile büyükleri varsa onların ona sağladığı veya üzerinde kurduğu baskı, sağladığı yardımlar. Hani bunların hepsine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü orada denge düzen kaybı olduğunda birçok problem de beraberinde geliyor. Bu özellikle dikkat edilmesi gereken tutumlar arasında şu 4 tutumu sayabilirim. Aşırı baskıcı bir tutum, tavizkar bir tutum, ilgisiz bir tutum ve aşırı korumacı bir tutum. Bunlar iyi gibi gözükse de veya sizin içinize en sinen aile tutumu olarak gözükse de aslında faydasından ziyade zarar dokunabiliyor çocuklarımıza. O yüzden bunlara özellikle dikkat. Peki bunlarla ilgili olarak neler yapılabilir? Özellikle yine aile içi kısmına sonra geleceğim. Sorunun aile içi olmadığından eminseniz, yani tamamen ev dışındaki konulardan dolayı çocuğum bu hale geldi, okula birdenbire gitmek istememeye başladı gibi bir durum içerisinde olduğunuzdan gerçekten eminseniz, hadi %100 demeyelim, %80 oranında eminseniz bile bu adımları mutlaka uygulamanız gerekiyor. Öncelikle okuldaki durumuyla ilgili ayrıntılı bilgi almanız gerekiyor. Bu ayrıntılı bilgiyi okul yönetimiyle ve okuldaki rehberlik servisiyle işbirliği içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Ve de onun daimi olan öğretmenleri veya çocuğunuzu iyi tanıdığını düşündüğünüz veya az tanıdığını düşündüğünüz kişiler de olabilir tabii ki. Onlardan da mutlaka bilgi almalı ve daimi bir iletişim kurmanız gerekiyor bu süreçte. Çünkü sürecin takipçisi olacağız ki çocuğumuzu yeniden okula kazandıralım. Sonraki kısımda okulla ilgili kısmı hallettik. İletişim kanallarını açtık. Peki sorun aile içindeki bir şeyden kaynaklanıyorsa o zaman Evde demokratik bir ortam oluşturulması gerekiyor ve herkese çeşitli sorumluluklar vermek bu konuda güzel bir çözüm olabilir. Sorumluluklar vermek derken anneye, babaya, kardeşe, işte büyükler varsa onlara, çocuklara, hepsine böyle parça parça yapabileceği oranda, yapabileceği kapasiteye dair sorumluluklar verilmesi evin bir parçası gibi kendisini hissetmesini de sağlayabilir. Yine ev içerisinde de olabilir bu, ev dışarısında da olabilir. Sosyal ilişkilerinin zedelendiğini veya sosyal olarak biraz daha asosyalleşmeye başladığını fark ediyorsanız eğer çocuğunuzun, bu durum özgüven konusuna da olumsuz olarak yansıyabilir ve bu durum gerçekten evin içerisinde de fark edilebilir. Elini kolunu nereye koyacağını bilememe, iki kelimeyi bir araya getirememe, her şeyden endişe duyma, kendi kabuğuna çekilme ve iyice yalnızlaşma semptomları biraz daha ona dikkat etmemiz gerekiyor, ona yardımcı olmamız gerekiyor. Sosyal ilişkilerin zedelendiğini gözlemliyorsanız şayet onun için biraz daha sosyal aktiviteler, biraz daha faaliyetler ve sosyal ortamlara girebileceği şeyler, seçenekler sunmak gerekiyor. Seçenekleri sunmak gerekiyor diyorum çünkü bu sefer seçenek, evet sana böyle bir kurs ayarladım, buna gidiyorsun dediğiniz zaman sizin ona dayatmanız söz konusu oluyor. Ama seçenekler sunulduğu zaman ve de ondan da alternatifler istendiği zaman daha demokratik bir ortam gerçekleşiyor ve seçme şansını ona veriyorsunuz. Böylelikle daha istediği, daha tercih ettiği bir şeye gittiği için kendisinden daha emin olabilir. Evet ben seçtim, ben gidiyorum diyerek kendine güvenini yenileyebilir. Bu gibi durumlar onun biraz daha kendi kendisine bir şeyler yapabildiğini sağlayabileceği yönünde ona olumlu sinyaller verecektir. O yüzden seçme şansını çocuğunuza bırakmanız bu gibi durumlarda gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Bu gibi ortamlarda hem kendisine olan güveni, olumlu duyguları pekişecektir. Hem de sosyal bir ortamda olduğu için yaşıtlarıyla birlikte ne gibi oyunlar oynayabiliyor, ne gibi uyum sağlayabiliyor veya uyumsuzluklar ne gibi durumlar üzerinden oluyor. Bunlarla ilgili olarak da iletişimi mutlaka devam ettirmeniz gerekiyor çocuğunuzla. Çünkü tamam evet kursa gönderdim, evet tamam oldu bitti dediğiniz zaman yine hiçbir şeyden haberdar olmuyorsunuz. Oradaki paylaşıma açık olduğunuzu kendinizi ona göstermeniz gerekiyor ki oradaki açık kapıyı görsün, kendisi de kendi isteğiyle sizinle bir şeylerini paylaşsın. Ama sizden bu yönde bir adım görmediği zaman kendisi de bir şeyler paylaşma konusunda tereddütte hissediyor olabilir kendisini. O yüzden biraz empati kurmak gerekiyor çocuklarımızla. Bu gibi durumların haricinde ev içi ortam dedik, okul ortamı dedik, sosyal ortam dedik. Bunlar önemli noktalar. Bir de bireysel olarak baktığımızda ya kendisinin hayal kurma kapasitesi şu anda sınırlanmışsa, hayal kuramıyorsa, geleceğe dair planları yoksa O zaman onun gelecekle ilgili veya yarınla ilgili ya çok uzak zamanlı planlar olması gerekmiyor. Yani evet işte üniversitede hangi bölümü seçeceksin derseniz 8 yaşındaki bir çocuğa, yani o der daha okul, işte üniversite, bölüm, ne oluyorsunuz ya ben oyun oynuyordum diyebilir. O yüzden onun yaşına uygun şekilde hareket etmek gerekiyor ve geleceğe dair hayalleri, planları var mı yok mu dediğimiz zaman illa böyle 10 sene sonrasına dair bir şeyler konuşmak gerekmiyor onunla. Yarın ne yapmak istersin? Şunu yapalım mı? Bak seninle ne zamandır şuraya gitmedik, böyle bir şey planlasak nasıl, senin için uygun olur mu gibi. Hadi buraya gidiyoruz dediğiniz zaman da çünkü onun haklarını yok saymış olursunuz. Daima seçimi, seçeneği ona bırakmanız daha iyi olacaktır bu noktada. Özellikle bu son zamanlarda yaşanan durumlar için geçerli bu. Bu hayal kurma durumu ve plan yapma durumu ile ilgili eksiklikler olduğunu gördüğünüzde o zaman kendi geçmiş yaşam deneyimlerinizden yola çıkarak belki ona örnekler sunabilirsiniz. İşte ben de senin yaşındayken böyle şeyler benim ilgimi çekiyordu. Senin de çeker mi acaba? Deneyelim mi? Veya böyle bir şey yapmayı ne düşünürsün? Bu senin ilgini çeker mi? Hoşuna gider mi? Hadi bak şöyle bir şey düşündüm ben. Sen de gel bana eşlik et gibi adım adım onu kendinize doğru çekebilirsiniz. Çünkü şu anda bir kopukluk var oradaki iletişiminiz anlamında. O kopukluğu yeniden sağlayacağız biz bu şekilde. Umarım bugünkü videomda bu konularda sorunlar yaşayan birçok ebeveynimize yardımcı olabilmişimdir. Bu ve daha fazla sorunlar içinse mutlaka psikolojik destek alınmasını öneriyorum. Evet, umarım daha güzel, daha yeni videolarımla yeniden bir araya geliriz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.